Merhaba arkadaşlar.
Merhaba. Merhaba arkadaşlar.
Kanalımıza hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Pamir, bu balonlar ne böyle anneciğim?
Patlatacağım.
Patlatacak mısın? Nasıl patlatacaksın?
İçinde varmış.
İçinde ne varmış? Bir şey mi varmış?
İki sonunda var.
Dikizumlar mı var? Hayır anneciğim, içinde dikizum yok onların.
<laughs>
Dikizum yok onların anneciğim.
Araba var.
Araba mı var? Araba da yok. Maalesef araba da yok anneciğim. Onların içi boş anneciğim. Boş Pamir'cim içleri.
Boş mu?
Evet. Üstüne oturup patlatmak ister misin?
İsterim.
Hadi bakalım, nasıl oturmak istersin peki? Bak oradaki sarı sandalyenin üstüne oturup patlatmak ister misin?
İstiyorum.
Getir bakalım sandalyeyi oradan. Al bakalım sandalyeni. Evet, otur. Heh. Koy balonu. Hayır, balonu şimdi koy üstüne. Balonu koy bakalım.
Mami işi bulun.
Yeşil balon.
Ben mami bulun aldım.
Tamam, aldın. Geç bakalım şöyle. Hayır, balonu alta koy bakalım balonu. Hayır, balonu anneciğim, balonu. Hayır, kalk anneciğim oradan. Kalk. Koltuktan kalk. Balonu koltuğun üstüne koy şimdi.
Kutu.
Sandalyenin, pardon. Sandalyenin üstüne koy balonu. Evet, şimdi sen otur bakalım. Boyun yetecek mi oraya? Yetmeyecek. O zaman hadi yerde patlatalım. O zaman yere koy balonumuzu. Koy yere balonu. Yere koy balonu. Sandalyeyi çek kenara. Masanın yanına götür. Hayır, sandalyeyi yerine koy anneciğim. Tamam. Hadi şimdi patlat bakalım. Oturarak. Otur bakalım üstüne. Otur. Evet öyle. Otur bakalım. Otur. Hadi otur. Otur bakalım. <laughs> Ne oldu ya? Ne oldu? Hadi patlat bakalım. <laughs> Ne oldu? Hadi bak patlat, çok eğleneceksin. Evet, çok eğleneceksin. Otur üstüne. <laughs> Koltuğun üstünde oturmak ister misin? Sert acıyacak diye mi korkuyorsun? Acımayacak ki ama.
Acıyor.
Acımayacak anneciğim.
Acıyor.
<laughs> Bak bir kez otur. Otur bir kez bakalım acıyor mu acımıyor mu?
Acıyor.
Hayır ama hiç denemedik ki.
Acıyor.
Hadi pat yap bakalım. Pat. Pat. Hadi bakalım pat yapalım. Hadi anneciğim. <laughs> İyi o zaman. Patlatmayalım. O zaman balonları patlatmayalım, götürelim, olur mu? E hadi o zaman patlatacağım dedin ama balonları. Hadi bakalım patlat. Pat yap, üstüne otur. O patlayacak hemen zaten. Otur üstüne. Hayır, balonun üstüne otur.
Bu balon.
Evet, otur bakalım.
İki balon.
Yeşil balonun mu üstüne oturacaksın? Otur anneciğim. Otur. Bırak kendini. Bırak kendini.
Balonun üstüne otur anneciğim.
Korkuyorum.
Efendim? Korkacak bir şey yok anneciğim. Hadi bakalım arkadaşlar da görsün.
Korkuyorum.
Hem çok eğleneceğiz. Bence çok eğleneceğiz. Sen de eğleneceksin bence. Hadi bakalım. Otur bakalım üstüne. Otur bir tane. Önce bir tane. Pembenin üstüne otur bakalım. Otur.
Ben inmiştim.
Tamam, mavinin üstüne otur. Bırak kendini, o patlayacak zaten. Bırak. Hayır hayır, kendine otur üstüne onun. Onun üstüne oturman lazım. Hadi bakalım. Otur üstüne. Bırak kendini üstüne. <laughs> Hayır. <laughs> Öyle bırakmayacaksın. Bak bak nasıl aklıma geldi değil mi? Al bakalım bir tane. Minderler bir tanesini al anneciğim. Tamam al onu. Koy balonun üstüne. Hadi. <laughs> Hadi bakalım. <laughs> Korkacak bir şey yok anneciğim. Hadi. Hadi anneciğim, hiç korkacak bir şey yok oğlum. Hadi anneciğim. Korkacak bir şey yok oğlum. Koy balonun üstüne. Balonun üstüne koy. Koy anneciğim. Ben koyayım o zaman. Gel. Gel. Minderi balonun üstüne koyarız. Şimdi Pamir bunun üstüne zıp. Gel. Gel bakalım üstüne zıpla. Gel bakalım gel. Gel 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 gel. Hadi bakalım. Tamam, oturmak istemedin. Anlıyorum. Hadi bakalım böyle gel. Bir de böyle deneyelim. Gel. Gel anneciğim gel. Hadi anneciğim. Pamir'cim geliyor musun anneciğim? Korkacak bir şey yok aşkım gel. Gel bak deneyelim bir. Bir deneyelim. <laughs> Hadi bakalım atla üstüne. Üstüne atla. Üstüne atla.
Yeşil balonu.
Ne? Yeşil balonun mu?
Yeşil balon.
Al bakalım kendin koy o zaman.
Sen de
Balonu bu tarafa getir. Duvara çarparsın yoksa. Yeşil balonu buraya getir. Ortaya getir. Yeşil balonu getir ortaya anneciğim. Heh. Hayır çok çok götürdün. Çok götürdün. Heh tamam. Hayır güzel koy üstüne. Güzelce koyalım. <laughs> Hadi anneciğim. Üstüne. Hadi. Balon üstüne <laughs> güzelce koyalım onu. Hadi bakalım. Patlatalım balonumuzu hadi. Patlatalım hadi anneciğim. Böyle de mi patlatmak istemiyorsun? O zaman kürdanla patlatmak ister misin? Kürdanla. Kürdan ister misin?
İsterim.
Tamam dur bakalım kürdan verelim. Neredeydi kürdanlarımız? Bir saniye kürdan vereceğim hemen. Getirdim kürdanı, al bakalım.
<laughs> Patlatacağım.
Hadi bakalım. Hadi patlat bakalım.
Oturmak istemedi Pamir üstüne. Kürdanla patlatmak istedi. Hadi bakalım patlat. Hadi. Geliyor, geliyor, geliyor. Hadi. Hadi anneciğim. Hadi. Patlat bakalım. Hadi. Hadi aşkım. Hadi Pamir'cim. Bekliyorum.
Geliyor.
<laughs> Hadi. Çok heyecanlıyım. Heyecanlı mısın sen de?
Geliyor, geliyor.
<laughs> Geliyor, geliyor, geliyor. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Geliyor, geliyor. Geliyor, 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 geliyor. Hadi patlat.
Taş böyle.
Tamam öyle patlat.
Geliyor.
<laughs> Sen bana oyun mu yapıyorsun?
Oyun yapıyorum.
Evet. Hadi patlat ama bakalım. Hadi sırayla hepsini pat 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 patlat. Hadi bakalım sırayla. Hepsini patlat. Tamam, yeşilden başla. Yeşil. Patlat yeşili. Biraz daha sert. Biraz daha sert batırman lazım. Evet öyle sert batırman lazım. Evet hadi bakalım. Hadi bakalım anneciğim. <laughs> Korkacak bir şey yok oğlum.
Korkuyorum.
<laughs> Ne oldu? Evet sert. Tut bak balonu. Balonu tut. Tut balonu. Balonu tut. Tut balonu elinle. Ha, patlat. Hayır patlat. Güzel. Sert.
Olmuyor.
Sert yapman lazım.
Olmuyor.
Olur anneciğim. Yaptın daha önce. Boom! <laughs> Hadi bakalım. Şimdi turuncuyu patlatalım. Patlatalım mı? Hadi patlat bakalım. Sıra turuncuda. Yeşil patladı. Patladı yeşil. Pat. Hadi bakalım. <laughs> Hayır. Bir elinle tut. Tut elinle. Evet. Şimdi sıkıca. <laughs> Ben tutayım mı?
Tut.
Ben tutayım mı?
Tut.
Hadi tutayım.
De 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 de.
Evet ben tuttum. Patlat.
Bu kadar.
Efendim.
Bu kadar.
Hadi patlat. <laughs> Hadi sert batırman lazım anneciğim. Hadi. Batır. Bekliyorum. Geliyor. Hadi anneciğim.
Geliyor, geliyor.
Batır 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 batır. Hızlı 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 hızlı.
Geliyor, geliyor.
Evet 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 batır batır hızlı. Ver bana ben batıracağım. Ver bana ben batıracağım. Ah kaçtı.
Kaçtı.
Hadi bak hızlı batır gel. Gel sen de hızlıca batır hemen nasıl patlıyor.
İki tane.
Al bakalım.
İki tane.
Evet.
Üç tane balon kaldı.
4 tane kaldı. Hadi hızlıca batır bakalım. Ha. Hangisine batıracaksın? Lila mı, mavi mi ve pembeler kaldı. Pembelere mi? Hangisine Pamir?
Pembelere.
Hadi batır pembeleri o zaman.
Batır hızlıca. Hızlı yap, hemen patlıyor. Hızlı yap hadi, evet tamam. Hızlı batır, hemen patlıyor. Ben hemen patlattım, sen de patlat. Ne tutayım?
Tut.
Balonu mu tutayım?
Tut. Balonu tut.
Bunu ben tutarsam ben patlatırım oğlum.
Tekrar sen.
Olmaz anneciğim, hadi sen patlat. Al. Sen patlat al. Al bakalım bunu. Hadi. Hadi patlat bakalım hadi. Sen patlat.
İstemedim.
Evet onları da patlattık. Bak bunlar da patlatsın. Hadi bakalım. Pamir patlatsın bakalım bunları da.
İki tanesi patladı.
Evet iki tanesi patladı gitti. Değil mi? Hadi onları da patlat anneciğim.
İçine bir koyalım.
İkisini arabaya mı koyalım? Nasıl arabaya koyalım? Tamam hadi bakalım. İçine koyamayız artık. Onları içine koyamayız. Hadi gel patlatalım bakalım. Patlat. Ben tutayım mı balonu?
Tut.
Hadi tutuyorum. Patlat.
Çakalım.
Hadi tuttum ben. Patlat. Hızlıca batır. Batır hızlıca. Batır anneciğim hızlıca, hemen patlayacak. Evet hemen <laughs> patlayacak. Hadi bakalım. Korkacak bir şey yok anneciğim. Hadi bakalım Pamir'cim. Pamir'cim. Patlat anneciğim, hiçbir şey yok. Ben biraz önce patlattım, gördün değil mi? Neden korkuyorsun? Hadi gel. Gel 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 gel. Hızlıca batır. Ah, kürdan yere düştü. Kürdanı al yerden. Al yerden kürdanı. Batır bakalım. Batır bakalım. Batır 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 batır. Hadi. Hadi anneciğim batır. Hadi batır bakalım. Hadi.
Geliyor, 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 geliyor.
Hadi geliyor geliyor geliyor. Sert sert batır, sert. Hızlı. Evet öyle yap. Çat. Evet öyle yapacaksın. Evet biraz sert. <laughs> Sert batır, sert. Hadi bakalım. Hadi bekliyorum. Sert anneciğim, sen hiç dokundurmuyorsun ki balona ama. Hayır güzel yapar mısın lütfen?
Olmadı.
Olmadı çünkü dokundurmuyorsun bile.
Olmadı yine.
Sert tutar mısın kürdanı? Biraz sert tut kürdanı, olacak o zaman. Hadi Pamir'cim bekliyorum.
Adım Kidon.
Hadi bak arkadaşlar da bekliyor. Hadi bakalım.
Kidon düştü.
Evet hadi bakalım, arkadaşlar da bekliyor patlatmanı.
Odumut.
Hadi anneciğim patlat. Sert tutar mısın onu, öyle tutamazsın. Batır. Batır.
Detmiyor.
Efendim?
Olmuyor.
Olmuyor çünkü sert patlatmıyorsun. Şuna patlat. Batır. Sert batır. Sert. Sert. Getir beraber batıralım. Gel. <laughs> Hayır hayır bırakma gel. Hayır ben patlatmayacağım, sen patlatacaksın, gel. Hayır gel. Gel buraya. <laughs> Gel buraya.
Şunu.
Neyden korkuyorsun anneciğim? Balon bunlar.
Patlattım.
Patladı.
Patlattım ama sen patlatmadın. Anne patlattı hepsini. Ben patlattım. Sen patlatmadın. Neden patlatmadın? Neden patlatmadın? Tamam. Önemli olan balonları patlatmaktı değil mi? Bay bay yapalım mı arkadaşlara?
Bunu.
Hadi bay bay diyelim o zaman arkada.
Bye.
Görüşürüz. Kanalımıza abone olup bize destek vermeyi unutmayın lütfen.
Unutmayalım.
Beğenmeyi de unutmayalım videomuzu.
Ben
Bir başka videoda görüşmek üzere.
görüşmek üzere.
Bay bay.
Bye bye.
El sallayalım arkadaşlarımıza.